Herkese selamlar gençler. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, Roblox'ta oyun oynuyoruz ama amacımız Roblox'ta oyun oynamak değil. Bu şu an ikinci e, şeyim. Kayıtım olduğu için biraz ilerledim. Ee, bir sıkıntı oldu. Kayıtta kapatmam gerekti falandı filandı. Neyse, bu konuya geçelim hemen. Videomuzu hemen başlayalım arkadaşlar. Ee, konumuz ne? Başlıktan da gördüyseniz Five Nights at Freddy's Plus nasıl olacak ve ne zaman çıkacak? Ee, ne zaman çıkacağını çok insan bilmiyor. Ben de tam bilmiyorum. Ee, şimdi diyecekler olacak ki clickbait. Ama amacım clickbait değil. Şimdi şöyle söyleyeyim sizlere. Hmm, ne zaman çıkıyor? Yakında çıkacağını sanmıyorum. Ama çok uzak bir zamanda da çıkacağını da düşünmüyorum. Yani yakında değil, uzak da değil. Orta diyelim. E, çünkü yapan kişi bir e, öğrenci. Öğrenci olduğu için e, yapması biraz zaman alabilir arkadaşlar diye düşünüyorum. Neymiş acaba? Neyse. E, şimdi ben şöyle bir kağıda notlar aldım. E, bu arada arkadaşlar kodumuz var. Kodu da hemen şöyle yazayım şöyle. Siz kullanabilirsiniz. Bu oyun oynayacaklar varsa. Şöyle bir kod. Ben yazdım. Şöyle bir şapka veriyor. Ne işe yaradığı konusunda bir fikrim yok ama bir işe yarar illaki diye düşünüp aldım. O yüzden. Ee, şimdi hemen konumuza geçelim arkadaşlar. Şunu da alalım ve hemen geçelim. Evet. FNAF Plus'la kadar konumuzu okuyorum arkadaşlar. Ben benim düşüncelerim, yani teorilerim ve oyunda kanıtlanmış şeyler var. Sinir modu eklenebilir. Yani beşinci geceyi veya altıncı geceyi bitirdikten sonra e, animatronikler agresif olabilir. Ve kapıya geldiği anda ikinci saniyede jump scare atabilir. Ya burada ne demek istedim arkadaşlar? Şimdi şöyle e, mesela e, Freddy geldi sizin kapınıza FNAF birde veya direkt ikide bir FNAF birden vermeyeyim örnek. FNAF ikiden verelim. Toy Bonnie geldi. Maskenizi taktınız. Ee, yani taktınız ama geç taktınız. Ee, size jump scare atacak ama önce bekliyor biraz.
Benim dediğim şey beşinci veya altıncı geceye geçtiğim zaman hani e, bir tane custom night modu var ya, hani beşinci ve ay altıncı geceyi bitirdikten sonra yedinci gece diye geçen. Heh. Evet, ben ondan bahsediyorum. Burada öyle bir mod olabilir. Robotların gözleri bembeyaz olabilir. Ee, neden aklıma böyle bir şey geldi? Trailer'da böyle sinirlendiğinde robotlar gözleri böyle bembeyaz olmuştu. O yüzden geldi aklıma. Saçma bir fikir değil. Ama mantıklı da bir fikir değil. Yani olmasını da çok düşünmüyorum. O, olamayacağını da çok düşünmüyorum. Yani ee, olabilir diyelim. Kesin bir şey değil bakın. Arkadaşlar, buradaki her şey kesin değil. Ee, o yüzden ben hem kendi teorilerimi söylüyorum hem de zaten kanıtlanmış şeyleri de sizlere söyleyeceğim. Ee, hemen o zaman geçelim. Ee, oyun yapım aşamasında ve FNAF bir ile benzer bir haritaya sahip. Bunu nereden biliyoruz? Trailer'ı eğer izlediyseniz haritada gene çok benzer şeyler var. Yani o yüzden ay, ikide bir şunlara basıyorum. Çok sinir oldum. Ee, dediğim gibi harita çok benzer. Foxy var mı kimse bilmiyor. Ama Puppet olduğunu çok insan söylüyor. Ee, listeye bakarsanız da zaten orada şey yazıyor. Ee, hediye kutusunun içinde ne var yazıyor İngilizce olarak. İngilizceniz varsa illaki anlamışsınızdır zaten. Veya İngilizcesi olan bir YouTuber'dan izlediyseniz trailer'ı, o size çevrimini illaki yapmıştır. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, Puppet oyunda olabilir. Hala duruyor olabilir FNAF Plus'ta. FNAF Plus aslında orijinal bir oyun değil. Yani FNAF Plus'ı Scott Cawthon yapmıyor. Umarım adını doğru telaffuz ediyorumdur, yani soyadını. E, adı Scott diye okunuyor da soyadından tam emin değilim. E, şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, çok fazla yurt dışındaki YouTuber'lar veya Türk YouTuber'lar şey diyor. Puppet duruyor olabilir diyor. Ama bana da mantıksız gelmedi, olabilir. Şimdi bir sonraki yazımıza geçelim. Golden Freddy ve Puppet gözleri beyaz, yani agresif modda olabilir. Az önce ilk yazdığımla aynı mantık. Yani e, agresif mod dediğim ya direkt kapınıza geldiğinde iki, iki saniye bekleyip direkt jumpscare atabilir. iki saniye dediğim iki saniye kısa bir süre diye düşündüm. üç saniyede fazla olur diye düşündüm. O yüzden iki dedim. Ama üç mü yaparlar, dört mü yaparlar? Yoksa gene eski FNAF'la aynı gibi mi yaparlar bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar zaten ee, Şey olacakmış. FNAF bire kıyasla daha zor olacakmış. Sonuçta daha fazla herhalde şey var. Hmm, robot var. Ya varsa en azından. Bir saniye, bir işe yaramıyormuş aslında ya. Evet. Yani dediğim gibi Golden Freddy veya Puppet Golden Freddy veya Puppet'ın olacağı zaten tam belli değil. Yani bu bir teori arkadaşlar. Ama insanlar olacağını düşünüyor. Neyse, devam edelim. Ee, Foxy oyundan kaldırılmış olabilir ama yeri duruyor. Yerine Mangle'a benzer bir robot gelmiş olabilir demişim. Ee, bu olmuş olan bir şey olabilir. Neden öyle dedim? Hemen size kısaca onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar, şöyle düşünün. Fo- trailer'ı izlediyseniz orada Foxy'nin yerine gidiyor çocuk. Ya X karakteri diyelim biz ona. X karakteri gidiyor ve içeride kimseyi göremiyor ve direkt gidiyor oradan. O yüzden Mangle gibi bir karakter getirilmiş olabilir. Neyse, devam edelim. Chica Bonnie'ye kıyasla daha agresif olabilir ve FNAF birden ee, zor olacak. Bunu az önce söyledim zaten. Ee, hatırlarsanız FNAF birde e, Chica'ya kıyasla Bonnie daha çok agresifti. İkide bir geliyordu ve hiç gitmeyi bilmiyordu arkadaşlar. Çok sinir olduğum bir biri, yani bir robot artık. Siz ne diyorsanız, animatronik mi diyorsunuz, robot mu diyorsunuz, size kalmış. Ee, dediğim gibi böyle devam edelim. Işıklar kapıdan kaldırılmış olabilir. Yani burada ne demek istedim? Hani FNAF birde falan vardı ya, ışık butonu vardı, basıyordunuz. Orada herhangi bir robot var mı diye bakıyordunuz. Şimdi o kaldırılmıştı. Ya kaldırılmış olabilir. Yani ne konuda ne getirilmiş olabilir? Ne nereden bileceğiz diyeceksiniz. Ghost Detector getirilmiş olabilir. Yani dedektör. Yakınızda biri varsa müzik çalmaya başlayabilir. Devam ediyorum. O kadar tuhaf yazmışım ki nerede olduğumu göremiyorum. Çok arada boşluk bırakmamışım herhalde. Çünkü trailer'da kapı kolunda ışık yoktu. Yerine hayalet dedektörü eklenmiş olabilir yazmışım. Zaten az önce de bunu anlattım. Güvenlik bir çocuk olabilir ama pek bir şey, pek bir farkı zaten olmaz.
Etrafta gezinemeyeceğiz. Bunu da bu kanıtlı bir şey yani. Bunu oyunun yapımcısı söylüyor. Oyunu yapan kişi de ee, nasıl söyleyeyim size, bir öğrenci olduğu için oyun geç çıkacak zaten. Ee, hayalet dedektörü her türlü oyuna eklenecek, oyun yapımcısı açıklandı. Açıkladı. Yani şey demişim. E, her türlü oyuna eklenecek. Yani bu oyunda her türlü olacak diyor. Adam zaten sorulan sorularda cevap olarak e, hayalet dedektörü oyunda bir eşya olarak kullanılacak yazmış. Devam ediyorum. E, FNAF Plus biraz geç çıkabilir çünkü yapımcı bir öğrenci ve okula gitmesi gerekir. E, evet böyle. Şimdi bakalım başka bir ajandama yazmışım. Onları da okuyayım. Puppet oyunda olabilir. Artı karakterler Withered hali olabilir. Karakterlerin Withered hali olmuş olabilir. Ee, bu olabilir. Yani dediğim gibi karakterlerin bir modda Withered hali de olabilir. Direkt oyunun içinde de Withered olabilir. Arkadaşlar ee, bu arada şeyi alır mıyım bilmiyorum. FNAF Plus'ı alır mıyım? Çünkü çok korkunç gibi geldi. Yani FNAF dördü almayan ben Plus'ı nasıl alacağım diye düşünüyorum. Plus daha az korkunç ama yine de ya bilmiyorum. Şey, ben jumpscare'leri çok sevmediğim için o zaman niye FNAF oynuyorsun diyeceksiniz. Ama ee, yani FNAF'ı çok seviyorum. Hikayesini falan çok seviyorum o yüzden. Bir de çok eskiden oynadığım için anılarım var. Ya bırakamıyorum diyebilirim sizlere. Golden Freddy oyunda olabilir. Yani dediğim gibi kaldırılmamış olabilir ama ee, şu an oyunda da olmayabilir. Bayağı bir yerde kat ettik. Arkadaşlar ben bu arada bu oyunu devam bu videoyu bitirdikten sonra devam etmeyeceğim. Kendim gene videosunu isterseniz çekerim. Ee, kapı kısmında ışık olmayabilir. Oyun fiyatı FNAF bir ile aynı olacak. Ee, bu kadar yazmışım. Daha bir fikir gelirse zaten gelecek videolarımda da açıklarım. Şimdi kısa bir kanalla alakalı bir bildiri vereceğim herkese. Ee, şimdi herkes diyecektir ki bu kanal nasıl olacak? Sadece böyle FNAF videolarım olacak. Şimdi arkadaşlar bilgisayarımı bilenler bilir. Okuldan tanıdıklarım falan izliyorsa e, onlar biliyor. Benim bilgisayarım pek iyi değil. E, o yüzden de çok fazla oyun kaldırmıyorum. Mesela Fortnite falan oynayamıyorum doğru düzgün. O nedenle e, ne olacak?
Eğer yeni bir bilgisayar yakın bir zamanda alabilirsek, yani ne kadar yakın bir zamanda alırız bilmiyorum. Ama bayağı güzel bir bilgisayar alacağız. Belki alabileceğiz. Yani o manada söylüyorum. Alma şansımız var. Eğer alırsak çok pis FNAF videoları geliyor abi. O yüzden dediğim gibi takipte kalın. Bakın üç videodur uyarıyorum. Çok pis FNAF videoları geliyor. Sabah akşam FNAF videosu atacağım ama e, bilgisayarım eğer güzel olursa gerçekten bir F-, F N videosu gelir, yani Fortnite. Ama ya Fortnite'da artık çok eğlenmiyorum arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Ee, eğlenmememin en büyük nedeni şey, çok insanlar taramaya başladı. Çok eğlenceli gelmiyor. Sanırım oyunu mu bitirdik? Neyse şu ikisini de alalım. Artık oyun mu bitiyor bilmiyorum. Pek sanmıyorum. Devamı vardır illa ki. Şunu kapatalım. Bakın şu an anlayanlar anlar zaten. Oyun kasmaya başladı. Is-, bilgisayar ısındığı zaman kasmaya başlıyor. Ve gerçekten elimde olan bir durum değil. Hani, ee, neden olduğunu da bilmiyorum. Aynen çok oyun oynamadık daha. Şu an on üç dakika olmuş video. Şunu da alacağım. Sonra zaten videoyu bitireceğim. Yapacağımız bir şey kalmadı. Bu arada arkadaşlar, e, hemen size küçük bir spoiler. E, kitaplarla alakalı bir teori videosu gelecek. E, şimdi arkadaşlar okudukça bir tane daha ajandam var. Birini gelecekte çekeceğim videolar için yapıyorum. Birini de yakın zamanda çekeceğim videolar için kullanıyorum. E, şimdi o gelecekteki içinde ne biçim bir tip? Aynı, aynı ben, bana da kral tacı verseler ben de böyle olurum. Hatta geldiyse takalım. Hmm, yokmuş. Hmm, elması nereden alıyoruz acaba? Bende elmas yok. Neyse. Ee, şunları alalım da sonra videoyu bitirelim. Şimdi arkadaşlar e, dediğim gibi yani kanalın durumu şu an pek iyi değil. Ama izlenmeler artıyor. Herkese çok teşekkür ederim. Bu aralar FNAF videolarım çok izleniyor. E, FNAF videolarım dediğim işte dün attığım, dünden önceki attığım video kitapla alakalı inceleme videosu çok izlendi. Yani son durumlar için iyi. Ee, ama ya kırk aboneyiz. O kadar da fazla değil. Yani yirmi kişi izlemiş. O yüzden Ee, eski videolarımı da izleyebilirsiniz. Eski çok Fortnite seviyorsanız ee, altlarda eski videolarım var. Onlarda çok Fortnite çektim ama e, beğenir misiniz bilmiyorum. Challenge videoları yapmıştım. Ee, dediğim gibi şey yani kanalın durumu böyle. Bilgisayarım bir güzel olursa bilgisayardan da videolar gelecek. Arada çok isterseniz gene PlayStation'dan videolar gelecek ama e, hem bir de PlayStation kolum bozuldu. E, o yüzden biraz bilmiyorum çekebilir miyim, çekmez miyim bir daha şeyden PlayStation'dan ama e, gene gelir illaki. Ama PlayStation'dan ne gelir bilmiyorum. Artık Rocket League falan yüklerim oradan, onları çekerim isterseniz. Yani istediğiniz oyunları genellikle PlayStation'a ek olarak kullanacağım. Ya bilgisayarın atıyorum şey doldu. Ee, anladınız. Doldu. O zaman PlayStation'dan yükleyeceğim oyunları. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video için like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve gelecekte çok güzel videolar geliyor. Yeni bilgisayarım olursa mükemmel videolar geliyor arkadaşlar. O yüzden takipte kalın. Ee, bu arada arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Ee, çok isterseniz e, Security Breach'i de alacağım. Yani biraz pahalı aslında. altmış çok pahalı. Aslında çok daha pahalı değil de yani aslında pahalı ya. Steam yani çok isterseniz alacağım da almaya da bilirim. Ya siz isterseniz alacağım. Ama atıyorum siz demezseniz ki yok gerek yok, çok zaten güzel bir oyun değil, zaten çok fazla YouTuber çekti falan derseniz almayacağım. Zaten ee, sadece video çekmek için alırsam alırdım. O yüzden böyle. Ee, hemen şunları da yükseltelim. Evet. Max level dedi. Koştur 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 koştur. Tamam, bitti. Evet arkadaşlar, yarın çekersem bu oyunu bitirmek için bir oyun çekerim. Ay video çekerim. Orada böyle son kalan şeyleri alırız hemen. Kısa bir video olur yani. E, size bu şey nasıl söyleyeyim? E, boş bırakmamak değil de. Yani e, kanalı izleyecekler daha çok tanımanız için falan beni öyle bir video çekerim. O yüzden herkese iyi eğlenceler. Sağlıklı kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye.